Sadıklar Planı Tebliğleri. Soru: Fiilin fikre uymamasını nasıl açıklayabiliriz? Yani burada şu oluyor. Fiil yerindedir fakat bir idrak yok. Plan. Eylemin düşünceye uymayışı. Bunu nasıl anlıyorsunuz siz? Yani eylemleri kendiliğinden hal mi kabul ediyorsunuz? Soru. Şimdi bazı kimselerin, varlıkların yerinde hareket ettiklerini fakat bu hareketlerini idrak etmediklerini görüyoruz. Bu iki şekilde düşünülebilir. Birisinde aşağı yukarı otomatik hareket veya büyük bir bilgiye sahip olup sezişleriyle hareket ettikleri düşünülebilir. Fakat daha çok otomatik hareketleri ve yardım mekanizması çerçevesi dahilinde hareket ettiklerini düşünebilir miyiz diye söyleyebilirim. Plan. Fiiller her şeyden önce fikirlerin ürünüdür. Eğer bir fiil sizde fikir olarak bir dayanak, bir barınak bulamıyorsa, elbette ki bu fiil sizden dışarıda olanların eseridir. Ve gene eylemleriniz sizlere yarı kapalı bir fikir veriyorsa, bu size bırakılan serbest sahaların uygulamasıdır. Kendiniz tarafından yapılmış uygulamalardır. Ve bunun bir üstü tam fiildir. Bir de fiiller otomatizma altında, sizin de bahsettiğiniz gibi, yani müteal şuurun idrak edip gerekliliğini tam olarak belirlediği yansımalar halindeki fiiller de mevcuttur. Evet. Soru. Fizik tabiatın fikirlere etki edecek özellikleri yoktur dediniz. Halbuki fikirler fizik tabiata etki ediyor. Bu nasıl olmaktadır? Yani aşağıdan yukarı doğru bir tesir yok da yukarıdan aşağı doğru bir tesir mi var? Fikirler fizik tabiata etki ediyorlar. Bu nasıl oluyor? Plan. Nasıl olur? Ne demek? Soru. Fizik tabiatın da bir dereceye kadar bazı durumlarda tesirleri olup olmadığını düşünmek istedim. Plan. O tesirler ancak sizin bedenli halinizdeyken gözlemleyebildiğiniz durumlardır. Soru. Fikrin esasına etkisi olmaması mı lazım?
Plan. Evet, böyle bir anlayışa sahip olabiliyorsunuz. Bedenli olduğunuzdan dolayı. Soru. Başka bir soru. Sebep-sonuç prensibinde sebep-sonuç zinciri mevcuttur. Burada sebep genel olarak neticenin önüne geçmektedir. Bunun aksini biz düşünemiyoruz. Yani bir zaman düzeni içerisinde ancak sebep-sonuç meydana gelebilir. Zamansızlık hali içinde sebep-sonuç prensibinin tezahürlerini nasıl düşünmemiz gerekir? Plan. Siz zamansızlığın ne olduğunu biliyor musunuz? Soru. Hayır. Plan. Niçin böyle bir soru yönelttiniz? Soru. Yani zamanın akışı dışında ve zamansızlık diye isimlendirebileceğimiz bir hal var ki, bizler bunu gerçekten tam anlamıyla idrak edemiyoruz. Böyle bir hal içinde sebep-sonuç zincirinin oluşması nasıl olabilir? Olabilir mi olamaz mı diye bir soru geldi aklımıza. Plan. Ama bu yine zaman meselesinin anlaşılmasına bağlıdır. Soru. Kesinlikle öyle. Plan. Çıkış noktası burasıdır. Bunu halletmeden öbür taraf hakkında bir şey söyleyemeyiz. Soru. Yani birbirinin peşine gelmesi gerektiğinin mevcudiyetini ilk planda dikkate alarak bu gereklilik dışında böyle bir sebep-sonuç bağlantısının nasıl olabileceği konusunda bir anlayışa, bir neticeye varamadık. Plan. Tabii varamazsınız. Çünkü sebep-sonuç prensibi de size göredir dostum. Soru. Yalnız biz sebep-sonuç prensibinin dışında herhangi bir kainat olayının meydana gelebileceği hakkında bir fikre sahip değiliz. Böyle bir şey düşünemiyoruz. Plan doğrudur. Soru. Bu bakımdan bizim için hayati bir öneme sahiptir bu husus. Plan. Bunu özel olarak başka bir zaman görüşelim. Soru. Elbette. Soru. Bizim önceden hazırlamış olduğumuz sorular bitti. Yalnız müteahhil zaman hakkında bir iki ufak soru sormak istiyorum. Uygun mudur? Soru. Ben şahsen müteahhil zamanı işte sebebin sebep-sonuç bağlantılarının zamansızlık hali içindeki durumunun aydınlatılması kanalından gitmek üzere böyle bir düşünce ile hareket etmeyi uygun görmüştüm. Arkadaşımız da direkt olarak müteahhil zamanın esası hakkında bilgi edinmek istiyor. Plan. Evet.
Gerçekte müteal zaman da zamansızlık denen durumun tamamlayıcısıdır. Fakat müteal zaman hakkında bir iki şey söyleyerek fikir vereyim. Müteal zaman, kendisini aşan düşüncenin dolaşım halinde olduğu bir mekandır. Müteal zaman, tamamen kainatı kapsayan farklılaşmalardır. Müteal zaman, zaman denen kavramı bile, o kavramı canlı kılan diğer idrakleri bile düzenleyen murattır. Sözlerimiz kapalı söylenmiştir. Açmaya çalışınız. Soru. Bu nokta üzerinde arkadaşlarla birlikte yeniden düşüneceğiz, çalışacağız. Anlayamadığımız konular üzerinde tekrar sorular düzenleyeceğiz. Plan uygundur. Soru. Bizim bugünkü celsemizde söyleyeceğimiz başka bir soru yok. Söyleyeceklerinizi memnuniyetle dinliyoruz. Plan. Cücelerle devlerin arasındaki boya bakmayınız. Yüreğe bakın. Allah'a ısmarladık.